İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu'na hem samimi, samimi olduğu kadar da gerçekçi konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Hanımefendiler, beyefendiler, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'i konuşmalarını gerçekleştirmek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partimizin çok değerli Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu, değerli Genel Başkan Yardımcıları her iki partimizin, il başkanlarımız, milletvekillerimiz ve İstanbul'umuzun çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, STK temsilcileri, belediye başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, burada şimdi gördüm çok değerli bilim insanları. Öncelikle bu çalıştayın hayırlara vesile olmasını diliyorum ve her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi çok dikkatle dinledim Ekrem Başkanımı. Çok doğru, çok haklı sorular sordu. Çünkü o soruların cevabı yok. Bu kanala ihtiyacımız var mı dedi. Ben de bir soru daha ekleyeyim. Bu bir talep üzerine mi ortaya kondu? Ekonomik olarak bir ihtiyaç mı var? Cevabı hayır. 9 sene üzerinde hiç durulmamış, bugün niçin birdenbire önümüze getirildi? Anlamak mümkün değil. Herhangi bir bilim insanıyla, bilim insanlarıyla çevre konusunda, deprem konusunda, nüfus konusunda, dış ilişkiler konusunda, Montreux konusunda, askeri güvenlik konusunda tartışılmış mı? Hayır. Peki 9 sene niye uyutulmuş da bugün ortaya konmuş? Cevabı var mı? Hayır. Türkiye'ye büyük kazançlar sağlayacak mı? Hayır. İstanbul'a katkısı var mı? Hayır. İstanbulluyu ferahlatacak mı? Ekonomik olarak refah mı erdirecek? Hayır.
Ecdat ecdat diyenler açısından Fatih Sultan Mehmet'in emaneti olan ve bu konuda vasiyeti olan o vasiyetnameye uygun mu? Hayır. Peki bunlar niye oluyor? Bunlar niye oluyor biliyor musunuz? İstanbullu 31 Mart'ta Ekrem Başkan'ı seçtiniz. Bu bir İstanbulluya ders verme eylemidir. 20 milyar dolar daha üstü miktarda bir para harcanacağı söyleniyor. Bununla GAP bitirilebilir, Konya Ovası sulanabilir. Genç işsizliği %35'leri vurdu. O gençlere istihdam yaratılabilir. Teknokentler yapılabilir. Genç girişimcilere faydalı olabilir. O gençlerin elinden tutulabilir. Üniversite mezunu her 4 gençten biri işsiz. Şimdi 3 gençten biri işsiz hale dönüşüyor. Bu gençlerin umutlarını hayata geçirecek projeler yapılabilir. Fabrikalar yapılabilir. Dünya Endüstri 4.0'ı, karanlık fabrikaları tartışırken biz betonu, biz rantı, biz yandaşların cebine konacak parayı tartışıyoruz. Şimdi akıl, bilim, rasyonelite bunları, gerçekçilik bunları söylüyor. Peki bu kanal işi nereden çıktı? Sebebi sensin başkan. Kazanmasaydın olmayacaktı. Bu bir yönetim anlayışıdır. Yani ne demek istiyorum? Üzgünüm ama Sayın Erdoğan bu ülkenin babası sayıyor kendini. Böyle bir ruh hali olamaz. Seçilmiş, seçimli monarşinin hüküm sürdüğü, saray anlayışının hüküm sürdüğü ki saraylar ayrı bir bürokrasi, ayrı bir hayat tarzı, ayrı bir ekonomik düzen ve paralel bir evren yaratır. Hayattan koparsınız, seçmenden koparsınız ve sonuç itibariyle ben istiyorum kavramı ortaya çıkar. Sayın Erdoğan babamız, Türkiye'nin babası, bizler de herhalde onun sinirini bozan insanlarız. Bu İstanbulluyu cezalandırmadır.
Bu ben istersem olur mantığının tezahürüdür. Bu ben bu ülkenin her şeyim diyen bir uygun kelime bulamıyorum, bakış açısının tezahürüdür. Bu güç benim elimde, canım isterse herkesin kafasına o çekici vururum demenin bir tezahürüdür. Abraham Maslow der ki, bütün problemleri çivi görenler elinde sadece çekiç taşırlar. Bugün maalesef bizi yöneten arkadaşların tepesindeki şahıs elinde çekiçle geziyor. Ama bunun sonucu İstanbullu'nun cezalandırılmasıdır. İstanbullu buna hayır diyecek. İstanbullu bu ben istedim yapacaksınız, ben istedim olacak tavrına hayır diyecek. Demokrasiyle diyecek, demokrasi talebiyle diyecek ve kaya gibi duracak. Ben imza vermeye gittim İstanbul'da ikamet ettiğim için. O sırada bekleyen insanların olgunluğu, her türlü eziyete rağmen son derece sakin, sabırlı, olgun tavrı İstanbullu bu ne olduğu belirsiz projeye hayır diyecek ve geçit vermeyecek. Ben buna inanıyorum. İstanbullu aynı zamanda bu projeye hayır diyerek aynı zamanda ne olduğu belirsiz, ucube, bugün sonuçlarını hep birlikte yaşadığımız, ruhen kendimizi bir tarihçi olarak söylüyorum, 1938'lerin dünyasında hissettiren Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin olmadığını, olamadığını, Türkiye'ye hayır getiremediğini, onun içinde iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesinin yolunu da bu ucube sistemin dönüşmesi için tekrar demokratik bir Türkiye'nin demokrasiyi gerçekten içselleştirilmiş, bugünden ders çıkarmış bir Türkiye'nin oluşması için Kanal İstanbul denilen konuya hayır diyerek Bu ucube sistemi de değiştirecek, yolu açacak. İnanıyorum ki nasıl 31 Mart akşamı kazanılacağına inanmayanlar 31 Mart akşamı iradenizle kazanılmışsa, hele 23 Haziran gecesi İstanbullunun tümüyle hangi siyasi partiye oy verirse versin İstanbullunun iradesiyle 804 bin oy farkıyla 23 Haziran'ı o geceyi kapattıysa İstanbul, İstanbul bu kanalın yapılmasına da müsaade etmeyecek. Sayın Erdoğan'a biz demokrasi diyoruz, o diyor ki otur yerine. Biz bilim diyoruz, hadi işine bak diyor. Şimdi küçücük bir örnekle sözümü bitirmek istiyorum. Atatürk Havalimanı. Beyefendinin canı istedi. Karadeniz kıyılarına bir, İstanbul'da bir havalimanı yaptı. Eyvallah. Şimdi oraya belediyenin parasından doğru biliyorsam 2 milyar dolarlık bir metro yapacaksınız, doğru mu? O havaalanına. Havaalanına. Daha burası da bozacak ayrı. Ama bugünkü işte. Putin inemedi yeni havaalanına. Atatürk Havaalanı'na indi. Şimdi o havaalanı için bilim insanlarıyla görüşmedi. O havaalanıyla ilgili İstanbullunun fikrini almadı. O havaalanıyla ilgili hiç kimsenin fikrini almadı. 5 milyar dolarlık bir yatırım oraya yapıldı. Doğru dürüst uçaklar inmiyor. Atatürk Havalimanı'na gelince o da 4-5 milyar dolarlık bir yatırım. 1,5 milyar dolarlık bir yatırımla 2030-35 arasını olimpiyat yapmak kaydıyla karşılayabilecek Atatürk Havalimanı'nı çöpe attı. Bakın 1,5 milyar dolarlık bir yatırımla olabilecek bir konuyu çöpe attı. Buna karşılık öbür havaalanına 4,5-5 milyar dolar yatırdı. Verimli değil ama ben yaptım oldu. Her seferinde sultanlığını test eden bir bakış açısı bu. Şehir hastaneleri, geçitler, köprüler, böyle bir ekonomik model olmaz. Gencin işsiz, kadının işsiz, üniversite mezunun işsiz, emeklinin Yoksulluk sınırının altında ve sonuç olarak çılgın proje karşımızda. Buna geçit vermeyeceğiz. Buna geçit İstanbullular olarak vermeyeceğiz. Bu kafa yapısını da inşallah hep birlikte değiştireceğiz. Şimdi İstanbul'u cezalandırıyor arkadaş. İstanbul'u da bu cezanın karşılığını oyuyla, olgun demokratik direnciyle, her platformda buna hayır diyerek yerine getirecek. Eğer İstanbullu İstanbulluysa gereğini yapacaktır. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.